Arkadaşlar merhaba, günaydın. Bugün cumartesi, saat 8'e 10 var. Ayın 31'i Ekim'deyiz. Dün biliyorsunuz İzmir'de büyük bir deprem olmuş. İzmir'e İsviçre'den geçmiş olsun diyorum. Biz buradan fazla bir şey yapamayız. Yapacağımız tek bir şey para yardımı ve bunu dün akşam bilgisayardan, kontomdan bankaya haber verdim. Pazartesi günü hesabımdan çıkacak. Başka fazla bir yardım yapamayız. İzmir'e geçmiş olsun diyorum. Ölü sayısı dün 6'ydı, bilmiyorum doğru mu yanlış mı? 2 tane de Yunanistan'da varmış. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Yaralı olarak bir 200 dediler, 300 dediler. Bu sabah televizyondan, Teletext'ten okudum. 600 dediler. Yalnız devamlı Yunanistan'dan beraber diyorlar. Ama sanırım İzmir'de yaralımız maalesef daha çok var. Ve duyduğuma göre evlerin altında, çökmüş evlerin altında daha insanlar var. İnşallah çok çok yakında kurtulurlar. Bu fena depremi de kısa zamanda atlatmış oluruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye deprem konusunda çok sallanıyor. Neden? Etrafı deniz olduğu için yer altında büyük kayalar, taşlar hafif kayma yaptı mı deprem oluyor. Ben çocukluğumda Bursa'da yaşarken yani senede bir iki kere yaşıyorduk. Bazen çok sallanıyordu, bazen az sallanıyordu. Orada yaşayan insanlar tabii yavaş yavaş oranın haline, oranın ne bileyim nasıl deniyor, böyle şeylere insanlar alışıyor. Arkadaşlar bugün cumartesi, biraz evvel söylediğim gibi size kendi hayatımdan bugün video çekeceğim. Dün akşam müdürüm telefon etti. Bu dün akşam videoyu internette, YouTube'a yükledikten sonra telefon geldi. Murat dedi, sana araba ayarladık. Bu arabayı 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta kullanacaksın. Artık belli değil ne kadar. 4-5 aylık araba kiralanacakmış sonra ve yeni araba ısmarlanmış galiba. Eski videolarımda da söyledim. Araba bizde askeriye sırrı gibi, kimseye doğru düz bir şey söylemiyorlar. Herhalde ondan sonra 4-5 ay bir araba kiralanacak çalışmak için. Ondan sonra sanırım Mayıs, Haziran'da yeni araba, iş arabası gelir. Şimdiki arabam motoru Her yerinden arıza yapmaya başladı. Motor çalışıyor, araba gidiyor ama su kaybetmeye başladı, yağ kaybetmeye başladı. Bir su pompası değişmesi lazım, orası burası. Yani İsviçre frankı olarak 5-6 bin frank masraf yapmamız lazım araba normal gitmesi için. Ama o parayı vermiyorlar. Benim arabayı zaten satmışlar export olarak. Dedim nereye gidecek? Dedi Marokko'ya gidecek dedi. Adamdaki şansa bak. Marokko'da kar yağmıyor. Ben de 2 hafta evvelsi 4 tane kışlık taktırdım. Adamdaki şansa bak. Adam Marokko'da ne yapsın kışlık lastiği. Ben bu arabanın böyle yapacağını bilseydim 4 tane yeni yaz lastiği alırdım. Bari adam lastik derdinden kurtulurdu. Çünkü bunu alan adam bayağı bir başı ağrıyacak Marokko'da. Çünkü orası burası bozuk. Ama zannederim orada yaparlar. Ucuz yollu yaparlar. Burada her şey çok pahalı. Bu arabayı orada daha 10 sene kullanırlar. Arkadaşlar araba dışarıda duruyor. Size göstereyim bir dakika. Bu arabayı şimdi biraz sonra şirkete götüreceğim. Şirketin önünde Kia varmış. Onu alacağım bakın. Arkadaşlar 5,5 seneden beri kullanıyorum. Ya insan ne bileyim arabasına bile alışıyor. Yani çocuk çocuk gibi sevmeye başlıyor. Böyle. Şuradan da bir kahve basayım ya. Arkadaşlar benim kahve makinesi böyle bakın. Şuradan basıyorsunuz. Burada kahvesi var. Burada suyu var. Ondan sonra hemen böyle kahve çıkıyor. Nasıl, beni görüyor musunuz? Bakın oldu. Süper değil mi? Ben kamerayı gene buraya koyayım. Arkadaşlar biraz sonra, dün, biraz sonra değil, dün telefon geldikten sonra 2 saat arabanın içini boşalttım. İnanmazsınız, 500 kilo yani malzeme var arabada. Diyeceksiniz ne var bu arabanın içinde? Arkadaşlar yedek parçalar var. Ondan sonra anahtarlar var çalışmak için. Yani tornavida, mornavida böyle şeyler var. Bir tane büyük matkap var. Bir tane küçük matkap var. Bunlar şarjlı, kablolu değil. Hilti en pahalısı. Onları da satın almıyorlar. Aletleri kiralıyorlar. Şirket kiralıyor onu.
Aylık vallahi bilmiyorum 50 frank mı 60 frank mı ama her şey içinde. Bir şey bozuldu mu hemen geliyor adam, yarınsı gün yenisini getiriyor. Hepsi içinde yani, full servis. Evet, ben şimdi müsaade edin kahvemi içeyim. Ondan sonra biraz evvel söyleyecektim. Arabanın içini dün akşam biraz temizledim. Yalnız süpürmem lazım. Onu dün yapmadım. Dedim yarın sabaha gidersem orada şimdi kimse yoktur. Yani gittim hemen bir frank atıyorsun içine, endüstri süpürge makinesi var. Şurada 2 kilometre bize arabayı yıkadığım yerde. Ve orada içini biraz süpüreceğim. Tabii adama leş gibi arabayı da veremezsin. Ondan sonra yola çıkacağım. Yoldan size gene çekerim. Şimdilik sağlıcakla kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, araba yıkama yerine geldim. Arabanın içini biraz süpürdüm. Fazla pis değildi zaten. Dışını dün zaten yıkamıştım, temizdi. Şimdi ben geri alayım. Bakın arkadaşlar. Burası araba yıkama yeri. Şu süpürge makinesi. İçine bir frank atıyorsunuz veya bir jeton atıyorsunuz. Ondan sonra efendime söyleyeyim, bayağı bir çalıştı ya. 4-5 dakika falan yani arabayı güzelce temizleyebildim. Arkadaşlar eskiden şurada kamerayı monte etmek için yer vardı. Onu oradan aldım. Nasipse bir gün yeni araba gelirse ona yapıştıracağım onu. O GoPro'nun başka olmuyor ve arkadaşlar o kadar çok pahalı ki yani gerçekten plastik bir şey. Geçen de baktım onun 4 çeşitlisi var. 4 çeşit aşağı yukarı 30 frank istiyor. Ya plastik bu ya, plastik. 30 frank istiyor ama işte biliyorlar, mecbursun alma. Onun için öyle pahalı yapıyorlar. Burasını tanırsınız. İleride sol tarafta BMW'ler var. Orada geçen de size video yapmıştım. Şimdi biraz yol alayım. Sonra bir daha açarım. Arkadaşlar yoldayım. Acayip sis var. Bir dakika göstereyim size. Heh. Öne monte ettim şimdi. Yani monte değil de öyle öne üstüne koydum kamerayı. Acayip sis var bakın. Şimdi hızım 110, 120 gidiyorum. 110, 120 böyle. Karşıdaki amca uyuyor galiba.
Oğlum çarparsın marparsın, bak dikkat et ha. Kamerayla çekiyorum seni ha. Almancı. Biz bunu sollayalım arkadaşlar. Tehlike arkamda kalsın. Herhalde telefonunla oynuyor amca. Önde lambaları da yanmıyor. O da yasak. Lambaları yanması lazım. Hele bu siste. Evet arkadaşlar, isterseniz biraz kendimden anlatayım. Soruyorsunuz İsviçre'ye nasıl gittin? Ben Almanya'da doğdum. Ben daha ufakken babamlar, annem babam Türkiye'ye temelli dönüş yapmışlar. Ondan sonra Türkiye'de istedikleri gibi işleri olmamış, biriktirdikleri para da bitmiş. Bu arada ayrılmışlar. Ben daha o zaman 3-3,5 yaşlarındaydım herhalde. Tam bilmiyorum. Ondan sonra efendime söyleyeyim, babam yine evlendi. Ondan sonra bakıyorlar, görüyorlar Bursa'da olmayacak bu iş. Ayakkabıcı üzerine dükkan açıyorlar. Çalış çalış çalış. Para kazanamıyorlar doğru dürüst. Bu arada da İsviçre işçi arıyormuş Bata ayakkabı fabrikası. Babam ayakkabıcı olduğu için hemen işi oluyor. Bu sefer babam diyor ben yalnız gitmem diyor. Eşim de gelecek diyor. Tamam diyorlar. Eşine de he diyorlar. Ona da bir iş buluruz diyorlar. Geliyorlar burada. İşe başlıyorlar. Fabrika bir daire veriyor oturmak için. Bu araba ne burada ya? Radar mı acaba? Bir daire veriyorlar. Çalışmaya başlıyorlar. Bu arada ben Türkiye'de okula başlıyorum. Kemerçeşme Mahallesi'nde babaannemin, dedemin yanında kalıyorum. 5'e kadar Bursa'da okula gittim. Ondan sonra efendime söyleyeyim 11 yaşında babamlar yazın Türkiye'ye geliyorlar. Diyorlar Murat sen de bizle geleceksin. Ben o zaman tabii o İsviçre'ye gideceğim. Çikolata görüyorum, oyuncak görüyorum. Ama başıma gelecek dertleri görmüyorum ki. Ondan sonra acele apar topar, vallahi bilmiyorum nasıl çabucacık bana pasaport filan çıkarttırıyorlar. Herhalde çocukken pasaportum vardı tabii, Almanya'dan Türkiye'ye gittiğime göre bebeklik pasaportu yenileştiriyorlar.
O zaman ne vize lazım ne bir şey lazım, hiçbir şey lazım değil arkadaşlar. Yani inanılmaz bir derecede kolay yani. Otur arabaya sen de gel. Pasaportun varsa sen de gel. Hiçbir memleket ne vize soruyor ne bir şey. Ondan sonra efendime söyleyeyim ben 11 yaşında yaz aylarında tabii havalar da sıcacık. İsviçre'ye geliyorum. Ve daha o zaman tabii okul tatili, daha okul mokul yok. Baştan hoşuma gidiyor. Çekmecede devamlı çikolata var. Masanın üstünde muz var. Biz böyle şey Bursa'da görmemişik ki. Muzu nerede göreceksin? Biz elmayı doğru dürüst göremiyorduk. Muz nerede? Ondan sonra okul başlıyor tabii. Ben okulun yolunu bile bilmiyorum. İlk önce babamla beraber arabayla bana yolu gösteriyor. Bisikletle gitmem lazım. Bayağı da uzak. Bana bisiklet de alıyorlar. Vallahi ilk günü benimle geldiler mi gelmediler mi ben de bilmiyorum yani. Yok hiçbir şey Almancam yok ki, hiçbir şey anlamıyorum ki. Ondan sonra efendime söyleyeyim gittim okula. Öğretmen bir şeyler anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor bütün gün. Nasıl öküz trene bakar? Der yahu bu uzun şey ne böyle? Kara bir şey gidiyor. Ben de öküzün trene baktığı gibi öğretmene bakıyorum. Bir şey anlamıyorum. Akşam eve geliyorum. Babam televizyona bakıyor, haberleri dinliyor. Hiçbir şey anlamıyor. Arkadaşlar inanmazsınız ama gerçekten çok zor bir şey. Gerçekten çok zor. Ondan sonra okulda bir kere başıma geldi. İçeri girdik. Ufak su dökmedim. Unutmuşum, çocuk hali işte. İçeri girdik. Tuvaletim geldi. Tuvalete gideceğim. Söyleyemiyorum. Akşam gittim eve, ilk önce babama dedim ya baba öğret, ne demem lazım? Babam zaten kızıyor. Almancayı öğrenemiyorsun. Öğrenemiyorum. Ondan sonra bana özel bir öğretmen tuttular. Bana çarşamba günü öğlenden sonra okul yoktu. Bana 2 saat çarşamba günü öğlenden sonra özel öğretmen sırf bana ders veriyordu ya, resimle gösteriyordu. Ev, ev resmi. Bunun ismi house. Das Haus. Araba resmi das Auto. Auto yani. Böyle böyle, böyle böyle. Aradan bir sene, 1,5 sene filan geçti. Ben yavaş yavaş arkadaşların, okuldaki arkadaşlarımın ne dediklerini yavaş yavaş anlamaya başladım. Yalnız İsviçre'de sorun şu. İsviçre'nin diyaleği Almancadan bambaşka. Yani sen bir lisan değil, iki lisan öğreniyorsun aslında. Yani bir yüksek Almancayı öğreniyorsun. Yüksek Almancayı öğrendikten sonra bir de bunların çarşaf gibi çevirmiş oldukları İsviçre Almancasını öğreniyorsun. Almanlar eve Haus diyor. İsviçreliler Hus diyor. Anlıyorsunuz mu? Yani onlar nasılsın dedi mi wie geht's diyor. İsviçreliler wie goht's diyor. Goats. Gates nerede? Goats nerede? Onu sen nasıl öğreneceksin ki 3 ayda? Yani olacak bir şey değil. Ve ondan sonra bir de bunun yazması var. Bizim alfabetteki gibi bunlar C demiyor, S diyor. K demiyor, K diyor. Ondan sonra Ş yok. Bunlarda Ş yok. Ş'yi S, C, H yazıyor. Bunu Almanca SCH deniyor. Yani acayip zor. Almanca en zor dillerden biriymiş. Ben zannediyordum Çince diyorlar ya yani. Herhalde diyordum en zor oymuş ama en zor arkadaşlar Almancaymış. Çünkü Almanca'da der, die, das var. Der, die, das. He. Mesela Frau. Die Frau. Biraz evvel söyledim. Das Auto. Yani die Auto, der Auto diyemezsin. Das Auto, das Haus. Der'de ne vardı ya? Aklıma gelmiyor şimdi. Amerikan arabasına bakın, acayip gidiyor ya. Arkadaşlar kaç dakika oldu ya? Benim çenem gene iyi açıldı. Ben bunu sonra yükleyemeyeceğim. Oldu yarım saat. Daha ben şirketten de çekecektim. Ondan sonra arkadaşlar yavaş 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 Almancayı öğrenmeye başladık. Ondan sonra öğretmen bana bir kağıt verdi. Ben kağıdı eve götürdüm. Okulla beraber bir hafta bir yerlere gidecekmiş. Yani yatılı beraber gideceğiz. Trenden mirenden. Orada bir liste de var. Yanına ne alacaksın? Pijamanı alacaksın. Yedek çorap morap alacaksın. Yedek pantolon alacaksın. Diş fırçanı alacaksın. Diş macununu alacaksın. Kafanı yıkamak için yanına şampuan alacaksın. Hepsini yazmışlar. Bir de yazmış yüzmek için mayo.
Arkadaşlar ben yüzmesini bilmiyorum ki. Biz Türkiye'de havuz mu gördük? Babaannem beni mutfakta tasın içinde yıkıyordu. Bizde banyo bile yoktu. Babaannem, dedem fakir insanlardı. Ne? Bizim evimizde duş bile yoktu. Bir mutfakta su vardı. O da soğuk su. Sıcak su istiyorsan gaz tüpünden ilk önce bir sıcak su ısıtman lazım. Nerede öyle lüks? Ben bundan 45 sene evvelsini konuşuyorum arkadaşlar. O zaman İsviçre'de bile herkesin evinin içinde tuvalet yoktu. Tuvaletler dışarıdaydı. İsviçre ondan sonra, Almanya ondan sonra modernleşmeye başladı. Efendime söyleyeyim gittik, okuldan gittik, dağlara mağlara gittik. Her gün yürüyüş yapıyoruz. Oradan oraya gidiyoruz. O gece orada kalıyoruz. Hafta ortası geldik bir tane kapalı havuza. Ben havuz görmemişim ki. Nerede? Herkes giydi mayolarını. Ben de giydim mayomu. Yanıma aldım havlumu. Ben de havuza gelene kadar bir baktım. Böyle suyun içine atlamak için bir şey var. Onun üstüne biniyorlar, atlıyorlar. Onun üstüne biniyorlar, atlıyorlar. Ama hepsi İsviçreli. Yüzmesini biliyor. Bizim Murat, gariban Murat gelmiş Türkiye'den, Bursa'dan, yüzmesini bilmiyor. Daha çocukum. Ben onun derinliğini de bilmiyorum. Arkadaşlar orası 3 metre derinmiş. Ben de çıktım tahtanın üstüne bir atladım. Eyvah bir atladım ama atladığıma da pişman oldum. Bu dünyaya geldiğime de pişman oldum. Ayaklarım yere gelmedi. İlk önce bir daldım suyun içine, bir çıktım. Ulan yüzemiyorum. Ayaklarımdan filan deniyorum, ellerimden deniyorum. Yüzmesini bilmiyorum ki. Kafa iki kere, üç kere girdi çıktı. Ulan boğuluyorum ya, gerçekten boğuluyorum artık. Ne, bir litre su muhakkak yutmuşumdur. Ama bağırmasını da bilmiyorum, imdat demesini de bilmiyorum. Ondan sonra köşeden çocuk beni gördü, ben de onu gördüm. Anladı, biraz kuvvetliydi o. Bir atladı arkadaşlar, beni tuttu kolumdan. Çocuk yüzmesini güzel biliyormuş. Hemen beni kenara çekti. Bu arada öğretmen de geldi. Öğretmen de korktu. Ölecektim ya, vallahi gerçekten ölecektim, boğulacaktım arkadaşlar. Ondan sonra yatırdılar beni yere.
Karnım şişmiş, su dolmuş havuz suyundan. Ondan sonra beni ufak bebeklerin girdiği yere götürdüler. Sen dediler burada azıcık bakayım ilgilen kendinden. Öbür günler yüzdü öbür tarafta. Ben yüzmesini bilmiyorum ki. Ondan sonra orası şöyle 1 metre falan derinlikti. Ben orada deniyorum şimdi. Ondan sonra bir çocuk geldi. Bana şimdi gösteriyor. Bak diyor, böyle yapacaksın diyor. O gösteriyor, ben deniyorum. O gösteriyor, ben deniyorum. Tabii hemen o gün öğrenemedim orada. Ondan sonra ben eve gelince anneme babama anlattım bu konuyu. Ondan sonra ara sıra kendim havuza gittim. Derin olmayan yerde deneye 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 öğrendik ondan sonra. Ama arkadaşlar ya gerçekten yani boğuluyordum yani ve birkaç kere daldım içine. Ondan sonra vücut bir dik oldu, bir ters oldu, bir o yana, bir kafa çıkıyor, bir kafa iniyor. İstediğin gibi yani yüzmesini bilmedin mi çok kötü bir şey yani gerçekten. Ve yüzmesini öğrendim. Öğrendim ama arkadaşlar bugün 53 yaşındayım. Daha doğru dürüst süper yüzmesini öğrenemedim. Öğrenemedim. Tamam yüzerim. 300-400 metre yüzerim ama ondan sonra yoruluyorum. Neden? Herhalde sistemde kendim şimdi kendimi frenliyorum. Şimdi bir hızlanıyorum, bir yavaşlanıyorum, bir hızlanıyorum. Güzel yüzmesini bilen bir adam balık gibi gider, hiç frenlemeden. Ben işte onu beceremiyorum ama bana yetiyor. Yani boğulmuyorum, bana yetiyor. Bundan sonra da yüzme yarışlarına katılmayacağıma göre zaten akciğer %70, nereye gidiyorsun ki? Doktor dedi bundan sonra dedi senden dedi hiçbir şey olmaz. Yani spor hakkında. Ben de dedim zaten ne bisiklet yarışına katılırım ya ne de yüzme yarışına ne de kayak yarışına, bizden geçti yani. Evet arkadaşlar, bu video bayağı uzadı ya. Ben bunu burada kapatayım. Biraz sonra bir daha çekerim. Şimdi yüklemek çok zor olacak. Bakayım kaç dakika. Oho, 15. Biraz evvel de çektim. Yarım saat olacak neredeyse. Biraz sonra ben bir daha çekerim. Şimdiden size hayırlı günler diliyorum. Şimdi saat 9'a 10 var. Görüyorsunuz ben şirkete doğru yol alıyorum. Şirkete gidene kadar isterseniz bunu yükleyeyim. Şirkete gelince orada da bir daha bakalım arabaları değiştirirken bir video yapayım. Hoşunuza giderse. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Sevindirirsiniz beni. Şimdilik sağlıcakla kalın diyorum. Benimle kalın, hoşça kalın. Murat.